Sonra zulmedenlere, o halde sürekli olan azabı tadın bakalım. Siz yapmış olduklarınızın karşılığından başkasıyla mı cezalandırılacaksınız denilir. Onlar, sözünü ettiğim bu azap gerçek midir diye sana soruyorlar. De ki, evet, Rabbime andolsun ki o gerçektir. Çünkü siz Allah'ı güçsüz bırakamazsınız. Zulmeden her kişi, yeryüzündekilerin tümüne sahip olsaydı, bunları azaptan kurtulmak için fidye olarak verirdi. Onlar azabı görünce pişmanlıklarını gizleyemezler. Ama onlar hiçbir haksızlığa uğratılmaksızın aralarında adaletle hüküm verilir. İyi bilin ki göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır ve Allah'ın sözü de gerçektir. Ama onların çoğu bilmezler. O diriltir, öldürür ve sonunda O'na döndürülürsünüz. Ey insanlar! Size Rabbinizden bir öğüt, göğüslerde olana bir şifa ve inananlara bir yol gösterici ve rahmet gelmiştir. De ki, o halde onlar Allah'ın lütuf ve rahmetiyle işte bununla sevinsinler. Çünkü bütün bunlar onların biriktirdiklerinden daha iyidir. De ki, Allah'ın size rızık olarak indirdiği şeylerin bir bölümünü haram, bir bölümünü helal kıldığınızı görmüyor musunuz? De ki, size Allah mı izin verdi yoksa Allah hakkında yalan mı uyduruyorsunuz? Allah'a karşı yalan uyduranlar kıyamet günü hakkında ne düşünüyorlar? Kuşkusuz Allah insanlara karşı çok lütuf sahibidir. Buna rağmen onların çoğu şükretmezler. Ne durumda olursan ol, Kur'an'dan ne okursan oku, ne iş yaparsanız yapın, kuşkusuz o işe daldığınız an biz üstünüzde tanığız. Çünkü ne yerde ne gökte zerre miktarı bile olsa hiçbir şey Rabbinden gizli kalmaz. Bundan ne daha küçüğü ne de daha büyüğü yoktur ki açık bir kitapta yazılı bulunmasın. Dikkat edin! Allah'ın dostlarına korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Çünkü onlar inanan ve Allah'tan korkan kimselerdir. Onlara dünya hayatında da ahirette de müjde vardır. Allah'ın sözlerinde asla bir değişiklik olmaz.